Arkadaşlar şimdi ben burada nasıl bir şey olduğunu, ışıklı tripod falan yazdığını anlatıyorum ama daha başka bir şey diyorum orada. Arkadaşlar burada ilk başta kameraya ses gitmiyormuş. Yani baktım gördüm, şu anda ses gitmiyor. Arkadaşlar sesi şimdi spordadan sonra geliyor. Sporda yazıyor. Spordanın ne olduğunu bilmeyen yoktur. Burada ofiste kullanılır yazıyor. Burada kırmam, sen merak etme.
Kıracağım.
Seyahatte. Bakın seyahatte yazıyor, neyse.
Senin an...
Küfretme videomda. Küfretme videomda. Annem izleyecek. Neyse. Babam görürse neyse. Arkadaşlar arkadan ne kadar güzel müzik çalıyor. Neyse. Bakın şöyle oluyor, böyle oluyor. Şu ışık ışık sanırsam. Çocuk beni çekeceksin. Yeri değil beni. Hı.
Çekeyim mi?
Seni bir çekerim. Neyse görüyorsunuz öyle koyuluyor. Şimdi canım kardeşim bir el atsana şuraya. Nasıl atacağız biz bunu ya? Tut sen. Ama ben zarar vermek istiyorum. Ay istemiyorum. Öteki elinle de tutsam olur mu?
Böyle aç.
Neyse.
Benim tırnağım koptu.
Arkadaşlar. Aa, kutu yırtılıyor. Arkadaşlar biz şunu bir açalım gelelim. Arkadaşlar teknik aksaklıklardan dolayı videoyu 2-3 kere tekrar başa aldık. Neyse. Devam ediyoruz. Açalım şunu. Nasıl tutuluyor lan? İçindekiler düşecek. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Videoyu 2-3 kere sarıp tekrar gördüğümden dolayı <laughs> artık heyecanı kalmadı ama olsun. İçinde kullanım kılavuzu var. Kağıt işkence çekti az önceki videoda. <laughs> Neyse.
Ablacığım şey yapsana.
Dur.
Barkodu okusunlar mı?
Neyse. Az önceki yaptığımızın aynısını yapıyoruz arkadaşlar. İşte barkod. Okutursanız okutun okutun. Neyse.
Ne?
<laughs> Gerçek bir Türk.
Bir de küfür etmeyin.
Şunu şöyle yapar. Ama ben has Türk olduğum için şunu şöyle yapacağım. Tamam.
Evet.
Neyse. Şimdi şunun aynısını yapmaya çalışacağız.
Kıracaksın ya.
Ben kırmam.
Biz yapıp gerek mi? Abla.
Yok, yapıp gelme.
Kır bak.
Şimdi bu nasıl olacak şimdi?
Biz bir yapıp gerek mi?
Biz anlıyor gerek. Aşağıdan yorumlarda veletlerle yorum.
Anan.
Veletlerle yorum mu çekiyorsun diyecek. Veletlerle video mu çekiyorsun yazacak.
Evet sen bir veletsin, seninle çekiyorum.
Ya bak.